Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ultimate General Gettysburg'ün oynanış videosuyla karşınızdayım. Bir ilk izlenim videosu olacak arkadaşlar bu ve oyunun ilk dakikalarına sizlerle birlikte göz atacağız. Ultimate General bin sekiz yüzlü yıllarda Amerikan İç Savaşı'nı konu alan bir strateji oyunu arkadaşlar. Ve Abraham Lincoln zamanında geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet, oyuna ilk girişi yaptığınız zaman böyle bir ana menüyle karşılaşıyorsunuz. Gayet sade bir ana menüsü var. Dilerseniz Fight New Battle diyerek olaya girelim. Evet, bir iç savaş olduğunu söylemiştim. Union ve Konfederasyon askerlerini oyunda yönetebiliyoruz. Yani her iki tarafta da savaşabiliyoruz. Union Amerikan hükümeti askerlerini temsil ederken Konfederasyon'da tabii ki muhalifleri, yani karşı tarafı e, temsil ediyor. Dilerseniz biz Konfederasyon'dan olaya girelim. Evet, dokuz farklı zorluk seçeneğimiz var. Bunları kendi oynanış stilinize göre e, şekillendirebilirsiniz. Yani istediğiniz zorluk derecesinden olaya girebilirsiniz. Ancak ben balans modunda, yani ortalanmış modda olaya gireceğim. Şimdi arkadaşlar hemen ordu detaylarımıza bir bakalım. sekiz bin iki yüz kırk dokuz askeri yöneteceğiz. otuz altı tane de top var, yani topçu birliklerimiz var ve olaya gireceğiz abicim. Şimdi Union'a girelim. Evet, Union'da da, yani düşmanımızda da bin yüz elli üç asker, otuz dört topçu birliği var arkadaşlar. Evet, şöyle bir, bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir fight diyelim ve olaya girelim. Evet, kısa bir e, bilgilendirme menüsü çıkıyor arkadaşlar. Buradan oyunu nasıl oynayacağınıza dair bilgiler edinebiliyorsunuz. Ancak ben şu an bunları kapatacağım ve zaten sizlere oyun içerisinde elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım anladığım kadarıyla. Evet, o abi topçu atışı başladı. Askerlerimizi hemen şöyle ilerletelim. Bu arada topçu birliğimiz hemen arka planda. Onları da böyle biraz öne doğru çekelim ki askerlerimize destek sağlayabilsinler. Evet, gördüğünüz gibi konfederasyon, yani muhalif birlikleri yönetiyoruz. Arkadaşlar bin sekiz yüzlü yıllarda geçen e, bir iç savaşı konu alıyor. Videonun başında söylediğim gibi. Evet, burada da generallerimiz var. Bunlar askerlerimize moral veriyor. Yani şu gördüğünüz gibi şu çapta olmalarına dikkat ederseniz o çapın içerisindeki elemanlar moral buluyorlar anladığım kadarıyla. Evet, bu bir ilk izlenim videosu arkadaşlar. Yani Ee, bir inceleme videosu değil ancak sizlere oynanış dinamiklerini anladığım kadarıyla aktarmaya çalışacağım. Evet, mouse'un sol kliğine basılı tutarak gördüğünüz gibi harita üzerinde işaretliyoruz ve askerlerimiz o noktaya doğru ilerliyorlar. Gerçekten bir harita <laughs> üzerinde savaşıyoruz. Gördüğünüz gibi sol taraftaki mobilya deseninden anlayabilirsiniz. Evet, ilginç bir oynanış yapısı var. Evet abicim, şimdi şöyle bir olaya girelim. Yapıştırın abicim siz. Amerikanya'yı taklaya getireceğiz abi. <laughs> Evet, birliklerinize tıkladığınız zaman abi yapıştırın. Beklemeyin hadi. Ee, şu sol tarafta bir menü açılıyor. Moral, kondisyon, korunma ve reload. Yani reload arkadaşlar biliyorsunuz bin sekiz yüzlü yıllarda henüz ateşli silahların yeni çıkmasıyla birlikte e, bu tüfekler falan filan onlar çıktı. Ancak bunların tabii ki tek mermi attıktan sonra bayağı bir uzun yükleme süreleri oluyordu. Onu da burada görebiliyoruz. Evet, şu an birliklerimiz yeni mermi yüklediler ve düşman birliklerini hezimete uğratıyoruz. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düşman birlikleri kaçıyorlar. Ancak bu bizim de başımıza gelebilir. Geldiği zaman tabii ki moral sıfıra iniyor. Yani moral sıfıra indiği zaman da hemen sol tarafta görüyorsunuz. Askerleri kontrol edemiyoruz arkadaşlar. Belli bir e, olaya geldikten sonra yani bayağı bir geriye çekiliyorlar. Ondan sonra tekrar kontrol edilebilir duruma geliyorlar. Abicim şöyle bir kıskaç harekatıyla düşmanı çevirelim. Evet, yeni birliklerimiz gelmiş. Siz buradan şu elemanlara destek verin. Hemen sağ tarafta görüyorsunuz. Run diyelim abi. Ve bu askerler biraz daha hızlı koşacaklar. Ancak kondisyondan yiyecekler arkadaşlar. Kondisyon çok fazla düşmemesi gerekiyor. Çünkü e, savaş alanında gerçekten kondisyona da ihtiyacınız oluyor. Evet, şimdi abicim yapıştıran topçu birlikleri, uyumayın abi hadi. Arkadaşlar bir de sizlere e, bu iç savaş hakkında biraz Wikipedia'dan okuduğum kadarıyla bilgi vermek istiyorum. E, neden Amerikanya'da <laughs> böyle bir iç savaş çıkıyor? E, arkadaşlar bin sekiz yüzlü yıllarda belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Amerikanya'da kölelik sistemi vardı. Yani siyahileri köle olarak kullanıyorlardı. Ve aslında biz hani çoğumuz zenci olarak tanıyoruz ama zenci aslında e, siyahi vatandaşlar, yani siyahi insanlar için biraz alçaltıcı bir lakap diyebiliriz arkadaşlar. Ve e, Amerikanya'nın bin sekiz yüzlü yıllarda kölelik sistemini kaldırmak istemesiyle, yani Abraham Lincoln böyle bir girişimde bulunuyor arkadaşlar ve Ee, Güney eyaletleri tabii ki buna karşı çıkıyor. Şu an gördüğünüz gibi biz de Güney eyaletlerini kontrol ediyoruz. Ve karşı çıktıkları için de bir iç savaş çıkıyor. Çünkü bütün işlerini taklacılar kölelere bağlamışlar. Ee, tabii ki kölelik sisteminin, e, iptal olması onlar için büyük bir sıkıntı oluyor. Ve iptal olmaması için, yani kölelik sisteminin kaldırılmaması için Amerikan hükümetiyle bir savaşa giriyorlar. Yani Abraham Lincoln'la birlikte olaya giriyorlar arkadaşlar. Evet, Abraham Lincoln'e karşı bir savaş açıyorlar. Şimdi abicim ufak tarihi dersimizi <laughs> verdikten sonra biz burada biraz kıçımızı kurtarmamız gerekiyor abicim. Evet, şöyle bir gidelim. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Topçu birlikleri. Şuraya bir atış istiyorum sizden. Hadi bakalım. Siz de siz de yapıştırın abicim. Hop. Evet, düşman askerleri hezimete uğratıldı. Şuradan şöyle bir olaya girin bakayım size abi. Bir kıskaç harekatı yapacağım. Şöyle bir gidelim. Gördüğünüz gibi mouse'un sol kliğini basılı tutarak askerlerimize yön verebiliyoruz. Gayet de güzel. Böyle biraz e, nasıl diyeyim arkadaşlar, hem atraksiyon var hem de harita üzerinde bir savaş yönetebiliyoruz. Gayet de güzel. Yani kendinizi biraz daha size generalmiş gibi hissettirebilir bu oyun. Abicim şuradan böyle bir yapıştırın. Hadi bakayım. Evet, bunlar da özel birliklerimiz. Bunlar gayet iyi savaşıyorlar. Evet, ne iş abi? Düşman hezimete uğruyor mu? Evet. Şöyle bir gidelim. Mississippi yanıyor abi. <laughs> Evet, öyle bir film vardı. Şuradan gidelim. Abi şimdi bunlar böyle dünyaya şey veriyorlar. Ee, modernlik taslıyorlar ama Amerikanya'nın eski yani tarihinde de çok öyle iç açıcı olaylar yok. Ku Klux Klanlar bilmem neler. Gördüğünüz gibi işte kölelik sistemini kaldırıyorlar. Ondan sonra bir iç savaş falan çıkıyor. Taklitçiler. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Şuradan devam et. Evet, bir kıskaç harekatı yapıyoruz arkadaşlar ve şöyle bir olaya gireceğim. Abicim ilerleyin hadi bakayım. Oo abi ne iş? Evet tamam, çok güzel. Şimdi evet, gördüğünüz gibi şu çizgide arkadaşlar e, askerlerimizin menzili. Evet, şuraya bir yapıştırın. Gömün abi. Siz şöyle düşmanı çepeçevre bir kuşatın arkadaşlar. Hadi bakayım.
Beyler siz uyumayın. Topçular şöyle gelin. Siz şu aradan bir devam edin. Abi ne iş? Evet, yapıştıran. Evet, buradaki askerleri taklaya getireceğiz. Ben şimdi şöyle yapacağım. Bunlara bir topçu desteği vereceğim. Evet, düşman şu tepe noktasına geçmeye çalışıyor. Ancak ben o tepe noktasını da tutacağım arkadaşlar. Devam edin hadi bakayım. İlerleyin. Oo, bir dakika lan, ne iş? Evet, düşman bayağı bir asker takviyesi yapıyor abicim. Evet, bizim yeni askerlerimiz çıkmış mı? Hayır, henüz çıkmamış arkadaşlar. Şimdi şu tepeyi ele geçirmemiz lazım. Burası stratejik anlamda gayet güzel bir yer ve topçularımı buraya doğru yerleştireceğim arkadaşlar ve buradan şu elemanlara bir saldırı yapacağız. Siz şöyle devam edin. Siz şöyle şuradaki askerlerimize destek çıkın arkadaşlar. Hadi bakayım. Taklitçiler. Yapıştırın. Topçular çok yavaşsınız. Hadi. Evet. Şöyle biraz daha gelin. Evet, şu tepe noktasını ele geçirmek istiyorum. Siz de şöyle gelin abi. Evet, buradaki düşmanı hezimete uğrattık ve tepeyi de ele geçirdik. Evet, tabii ki düşman da boş durmuyor. Ve askerlerini bize doğru gönderiyor abicim. Şöyle gelin bakayım siz özel birlikler. Abi boş durmayın, yapıştırın. Oo, ne iş? Bir dakika. Şöyle bir gönderelim bakalım topçulara. Verin abi ayarı hadi. Bekleme yapmayın. Shell gönderin abicim. Yok, shell göndermiyor. Şöyle yapalım. Neyse siz tamam şu noktaya gelin abicim hadi. Evet, yapıştır. Affetme. Evet, nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Fena gitmiyoruz. Yani çok fazla da oyunda deneyimli değilim ancak fena gitmiyoruz arkadaşlar. Evet, siz biraz daha gelin bakayım. Yapıştırın abicim. Siz şuraya bir gönderin bakalım. Ateş hadi topçular. Adam anca bekliyorsunuz orada. Neyi bekliyorsunuz? Hadi. Moralleri bayağı bir düşmüş abicim. Evet, moral olayına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Moralleri düştüğü zaman takliye gelebiliyoruz. Abicim şuna bir öyle bir yapıştırın. Hadi bakayım.
Şuraya ben bir asker takviyesi yapmak istiyorum. Buradan çünkü takviye gelebiliriz. Şöyle devam et. Şuradan içeri girin. Şu hattı yarın abicim. Hadi. Evet. Topçularımızın morali bayağı bir düşmüş. Tabii ki bu bizim için büyük bir sıkıntı. Evet, siz tepeye geçin abicim. Tamam, madem buraya kadar geldiniz, biz tepeden bir olaya girelim. Abicim siz de şöyle gelin. Hadi. Generaller. Ulan az taklacı değilsiniz ha. Hadi bakayım. Oo abi. Evet. Güçlü bir orduyla saldıracağız. Düşman askerleri bizden sayıcı olarak daha fazlaydı ve buradan da şöyle bir şey geliyor abicim. Evet. Taklacılar, moraliniz bir türlü yükselmiyor. Ne iş? Hadi yapıştırın. Siz şöyle biraz daha gelin o zaman. Evet, gördüğünüz gibi generaller geldiği zaman moralleri yükseldi ve şu an anladığım kadarıyla atış yapacaklar. Yapın abicim hadi. Oğlum sizi bekliyoruz biz taklacılar. Evet. Atış yapıyor musunuz? Evet, coverları düşmüş abi bunların. Dur. Siz böyle gelin. Evet, topçuları kontrol etmek biraz sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Oğlum nereye kaçıyorsunuz lan? Bu hattı tutacaksınız. Evet, şöyle hold'a tıklayacağım. Ve hattı tutmalarını isteyeceğim. Evet, tepeden güzel bir saldırı yapıyoruz. Siz de buraya yapıştırın abi. Hadi bakayım. Şöyle geçin siz. Evet. Topçu ateşimiz başladı. Gayet güzel ilerliyoruz. Siz hala ateş edemiyorsunuz değil mi? Çok güzel. Evet, menzilimiz yetmesine rağmen ancak şöyle yapalım arkadaşlar. Canister diyelim. Bunlar farklı türde mermiler atabiliyorlar. Canister daha çok yakın muharebe olayında işe yarıyor. Oo abi, buradakiler bizim askerleri bayağı bir taklaya getirmişler. Yapıştır. Gömseniz abicim hadi. Siz de biraz destek olması bakımından gelin abicim. Generaller biraz daha öne gelin hadi bakayım. Evet, yapıştırın. Topçular. Evet, güzel bir şekilde olaya giriyoruz. Etraf ceset kaynıyor abi.
Yapıştırın oğlum hadi. Evet topçular. Ateş edebiliyor musunuz? Şöyle yapalım. Evet, gayet güzel. Şuradan siz destek verin. Hatta ben ne yapayım? Şuradan bir kıskaç harekatı yapayım düşmana. Siz şöyle ilerleyin. Evet. Düşman geri çekiliyor arkadaşlar. Bir dakika, topçuların neden ateş etmediğini sanıyorum bulduk arkadaşlar. Şimdi bir göm bakayım sen şuraya. Hmm, evet. Buldum arkadaşlar. Tamam. Bir hata yapıyormuşum. Ee, birliklerimiz topçuların önünde olduğu zaman tabii ki birliklerimizin gebermemesi için topçular ateş etmiyorlar. Gayet güzel. Verin abi ayara. Evet, geri mi kaçıyorsunuz? Ne iş lan? Evet, takliye geldiler abi. Şöyle bir kıskaç harekatı. Şunlara bir yapıştırın abicim siz. Evet, süngü savaşı da yapabiliyoruz. Geç abicim, devam et. Evet, çok güzel. Evet, topçularımız çok güzel bir şekilde çalışmaya başladılar. Topçular, sizden güzel bir atış bekliyorum buraya. Hadi bakayım. Evet, burada bir süngü savaşı var. Şimdi topçular siz ne yapacaksınız? Şuraya doğru bir... Oo, bir dakika dur. Şöyle geçin siz. Evet, burada bir topçu birliği konuşlanıyor arkadaşlar ve o bizim hiç işimize gelmeyecek. Evet, şöyle tekrar bir kıskaç harekatı yapalım. Topçularımızı şuraya doğru destek vermesi bakımından çekelim. Bakalım haritamızda evet topçu birliklerimiz var mı diyecektim. Evet, yeni topçu birliklerimiz çıkmış arkadaşlar. Bir dakika oğlum, dur dur dur. Dur, geri gel. Şöyle gelin abicim, hadi bakalım. Evet. Hemen şu sağ üst tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Amerikanya askerleri ve bizim askerlerimiz şöyle bir e, terazi şeklinde gösteriliyor. Şu an başa baş götürüyoruz. Evet, da Amerikanya son kozunu oynamadı.
Topçular. Verin abi ayarı buraya hadi. Evet. Ateş edecek misiniz bakayım şimdi? Hadi bakayım. Şuradan bir vereyim arkadaşlar ayarı. Abi ciddi bir top saldırısı yapacağım buraya. Göm. Şu askerlerimizi ayak altından çekelim. Siz şöyle gelin. Evet, diğer topçularımız geliyor mu abicim? Tamam, gayet güzel. Evet, şuradaki askerlerimiz korkup tabii ki kaçıyorlar. Düşman üzerinde şöyle oto yapalım. Düşman üzerinde arkadaşlar topçu birliklerinin ciddi bir etkisi var. Ve olaya gireceğiz abicim. Bir dakika lan, ne yapıyorsunuz abi siz? Şuradan girsenize kardeşim, hadi. Devam, kaçmak yok, hadi. Evet, topçularımız ateş etmeye başladılar. Ve diğer topçularımız da geliyorlar. Gayet güzel. Arkadaşlar e, bu tarz bir oynanış yapısı var. Ben gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle strateji severlerin e, bence denemesi gereken bir oyun. E, bu tarz sürekli savaşıyoruz. Bizim yeni askerlerimiz çıkıyor. Karşı taraftan tabii ki askerler çıkıyor. E, muharebeler uzun sürüyor arkadaşlar biraz. Hani kırk dakika, bir saat kadar sürebiliyor. E, savaş durumunuza göre. E, ve gördüğünüz gibi bu tarzda bir oynanış yapısı var ve tam anlamıyla harita üzerinde e, bir strateji belirliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.